Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Muhammedur Resulullah sadıkul va'dul emin. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billahi ve bil yevmil âhir ve mâ hum bimu'minin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem men kâle la ilahe illallah dehalel cenneh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Aziz ve şerefli Müslümanlar. Kelime-i şehadet getirdikten sonra bilmemiz gereken birinci mesele imanın manasını, imanın ne demek olduğunu bilmek idi. İman, Allahu Teala'dan başka ilah olmadığına, Allahu Teala'nın varlığına, birliğine, ezeli ve ebedi olduğuna, eşi ve benzeri olmadığına, Allahu Teala'nın hiçbir şeye muhtaç olmadığına inanmak, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin Allah'ın kulu ve son peygamberi olduğuna inanmaktır. Allahu Teala tarafından Peygamber Efendimiz'e gönderilmiş olan İslamiyet'in bütün emir ve yasaklarını kabul etmek, İslam'ın bütün hükümlerini, İslam'ın tamamını kabul etmek, tamamını beğenmek, tamamına boyun eğmektir. Bu meseleden sonra ikinci mesele ise imanın bütün meselelerini öğrenmek ve bu şekilde imanımızı muhafaza ve koruma altına almaktır. Bütün meseleleri öğrenmeden bu zamanda imanımızı korumak, imanımızı muhafaza edebilmek çok zordur. Çünkü tamamen fitne zamanında, tamamen ortalığın karışık olduğu bir zamandayız. Her kafadan bir söz çıkıyor, her kafadan bir kelime çıkıyor. İmanı muhafaza edebilmek için imanın bütün tamamını, bütün kaideleriyle, kurallarıyla beraber öğrenip bu şekilde muhafaza altına almamız gerekiyor. İnşallah kısa kısa ben size bunları anlatacağım. Bu bilgileri adımız gibi bilmemiz gerekiyor. Yani imanımızı koruyabilmemiz için, imanımızı muhafaza edebilmemiz için bu meseleleri adımızı nasıl biliyorsak o şekilde bilmemiz gerekiyor.
Şimdi bu meselelere girmeden önce size anlatmak istediğim bir mesele daha var. Allahu Teala Tebareke ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de insanların üç çeşit olduğundan bahsediyor. Yani insanlar üç çeşittir. Birinci çeşit müminler. İkinci çeşit kafirler. Üçüncü çeşidin de münafıklar olduğunu bildiriyor Allahu Teala Hazretleri. Birinci çeşit olan müminler Allah'a ve Resulüne iman etmiş, İslamiyet'in tamamını kabul etmiş, tamamını sevmiş, tamamını beğenmiş, tamamına boyun eğmiş kimselerdir. İkinci grup kafirler. Bunlar Allah'a ve Resulüne iman etmemiş, İslamiyet'i beğenmemiş, İslamiyet'i kabul etmemiş, İslamiyet'e boyun eğmemiş kimselerdir. Ve bunu da sözleriyle ve yapmış oldukları işlerle gösteriyorlar. Ama üçüncü grup olan, üçüncü çeşit olan münafıklar nasıldır? Bunlar dıştan Müslüman, içten kafir olan kimselerdir. En tehlikeli olan grup bunlardır. Bunların en büyük alameti yalan konuşmaları. En büyük alameti yalan konuşmalarıdır. Biz de Müslümanız. Ben de Müslümanım. Ama İslam'ın şu emri kafama yatmıyor. Şu ayet, böyle bir ayet yok. Veya laf cambazlığı yapmak. Laf cambazlığı yapmak. İnsanlara bir şey anlatıp, bir İslami meseleleri anlatıp, bilhassa bunlar önde gelen insanlardan olurlar. İşte profesör olurlar, doçent olurlar veya Müslümanların içine Müslüman gibi görünürler ve Müslümanlara önderlik yaparlar. Müslümanların cahilliğinden faydalanıp onların imanlarını çalmak için uğraşırlar. En tehlikeli grup budur. Ta Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem zamanından bu yana İslamiyet'e en çok zarar veren, İslamiyet'i yıkmaya çalışan grup bu münafıklar grubudur. Öyle konuşurlar ki sen dersin o ne güzel konuşuyorlar. 99 tane şeyi doğru söylerler. 100.'de öyle bir şey söylerler ki insanın imanını alırlar. Şu anda internette, televizyonda bunlardan bol bol var.
Adam profesör. Öyle sözler söylüyor ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor bu ayetleri uydurmuş olabilir. O zamanki diyor insanları idare edebilmek için, o zamanki insanlara zapt edebilmek için kendisi diyor bu ayetleri uydurmuş olabilir. Yoksa diyor Allahu Teala Hazretleri böyle bir şey söylemez. Veya diyor ki Adem Aleyhisselam, başka birisi Adem Aleyhisselam'ın babası var diyor. Başka birisi kabir azabı yok diyor. Başka birisi kader yok diyor. İşte bunun üç grubu tanımadan, bilhassa bu münafıkları tanımadan imanımızı muhafaza etmemiz, imanımızı korumamız çok zordur kardeşler. İnşallah bunların, münafıkların vasıflarından, sıfatlarından bir dahaki derste inşallah size bahsedeceğim. Bu münafıkları çok iyi bir şekilde tanımamız gerekiyor. Allah-u Teala Hazretleri yar ve yardımcımız olsun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.